Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah satı pazar versin abi. Nerenin malı bunlar?
Peki.
Feke. Kaçtan başlıyor, kaçtan bitiyor? Ne kadar da? iki bin beş yüzden başlıyor.
Evet.
Bu mal güzelmiş arkadaşlar. Yayla malı isteyenlere. Hadi Allah satı pazarı versin abi.
Sağ ol kardeşim benim, Allah razı olsun.
Eyvallah eyvallah.
Selamünaleyküm. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. Nerenin malı bunlar?
Kozan Aydın Köyü abi.
Kozan?
Kozan Aydın Köyü.
Aydın köyü. İyi maşallah.
İçine gir bak abi.
Kaçtan veriyorsunuz?
Malına göre değişiyor abi. Sen hangisini istiyorsun?
Ya ben şimdi bunu izleyicilerim için çekiyorum. YouTube kanalına atacağım. Oradan da size bol bol müşteri gelecek Allah'ın izniyle.
Aa, gelsin gelsin. Like'lasın. Vallahi çok etti. Devamı geliyor yolda.
İşte bu fiyat aralıkları kaçtan kaça kadar?
iki bin iki yüzden başlıyor gidiyor.
iki bin iki yüzden başlıyor.
Dekeler dört buçuk. Şu deke dört buçuk. Şu üç buçuk.
Maşallah.
Bu da deke. Bu da dört buçuk abi. Bakın şu yetmiş beş yetmiş altı kilo. Dartımız da var.
Evet.
otuz beşten veriyor. iki sekiz yüz. Ay iki bin altı yüz.
iki bin altı yüz. yetmiş yetmiş beş kiloluk mal değil mi?
Değişiyor. Evet, onlar yetmiş beş yetmiş altı kilo. Rahat. iki bin iki yüzlük de var.
Vallahi mallar süper.
Daha devam var çok.
Fiyatlar da süper.
Siz yeter ki seçin, beğenin abi.
Arkadaşlar buraya bekliyoruz. Bak hemen durağın arkası.
<laughs>
Kozan Aydın köyünün malları. Aydın yayla tarafı mı oluyor?
Dekem
Ne oluyor?
yok, yayla taraf.
Ben de Kozanlıyım da Aydın'ı ilk defa duydum.
Abi, Doğan, dekem kaç kilo açtı?
Çabuktan yeri aktan o tarafta aynı.
Çarçabuktan beri. Bizim o taraf. Bağdepe'liyim ben de, Kabasakal Bağdepe.
Yakın işte o zaman.
Ha, yakın tamam.
Doğan abiye varmadan.
Aynen aynen aynen.
Tamam, daha yeni getirdim. Sadece şunu bir üç sene sopayla. Sopayı getirdim. Bu kalkar da herhalde etti ya. Yeni gelince biraz şey oldu. Kalk kızım.
Sıca sıcaktan hayvanlar şey yapmış ya.
Aynen. Kalk. Sopayla içine giriverin.
Ya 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 şey yapma.
Belli belli abla belli.
Zaten gidiyor zaten. Kaldırsın abi. Onlar yüz yirmi kilo abi. Bunlar bir de daha yeni getirip devamı da geliyor.
Var mı sonra?
Bunlar yüz yirmi, yüz elli.
Bu mu? Yok yirmi yok abi lan.
Devamı da geliyor değil mi?
Var abi, yüz on beş yüz yirmi kesin gelir ya.
Gelmez abi lan. Şu, şu teke yüz yirmi gelmez abi.
Kaç gelir? yüz on beş gelmez mi?
yüz on, yüz on falan, yüz, yüz altı ile yüz on arası.
yüz on beşe gelsin şey yapacağım, alacağım mı abi bu tekeyi? yüz on beşe gelsin alacağım mı?
Evet.
Kalk hadi anne.
Bak tartı bizim tar tartıyla konuşuyoruz. Hani ben sallayamam. Bak.
Bakalım.
Aha bak tartı yüz on beşe gelsin alacağım mı?
Hadi de bir şey diyeceğim. Hayır.
yüz on beş olsun al abi.
Kiloyla da veriyoruz abi.
Aynen. Hayır hayır yüz on diyor.
Kilosunu da söylüyor.
Hayır yüz on geçsin.
Ne?
yüz on otuz beş.
otuz beş.
Bilmesek de havadan nasıl atar isteyene tartımız da var abi.
Yani bunun çoğu da altın abi aşağı yukarı. Bu fiyat belirlemek için. Daha devamı da gelecek.
Bunu yapacağım. Hangi? Şu dediğim ya dört buçuk abi. Bak gene var bunun gibi. Nerede o? Bak şu. Siyah. Siyah ama bunun da. Daha dekemiz var. Ee, yüz onluk, yüz on kiloluk da var abi. Geliyor onlar yolda. yüz beşlik de var.
Bak şu mesela kabak. O yüz, o yüz beş yüz on kilo arası.
Buna ne? Buna, buna ne diyorsunuz şu tekiye?
Buna mı?
Evet.
Buna dört buçuk diyor abi. Bundan bir tane, bir de şundan var büyük. Kalanları şu mu?
Ulan zaten yüz on beş kilo gelse, yüz on beş kilo gelse ne yapar?
O dört gelir. Telefon. Canım var mı telefonun? Tartı
Tartıya çıkarıp alacağım o zaman he mi?
Şey, şeyi de şey yapıyorsunuz yani.
Şimdi kablo eğer istiyorsan aynen kabalına söylüyor.
Ya bir kabala fiyat söylüyor, bir de sana e, kilo fiyatı da söylüyor.
Kilo kilo aynen babam kiloyla da verir.
Pazarlığı vardır bunun içinde değil mi?
Vardır canım.
Ya illa ki vardır pazarı.
Canım istiyorsa illaki pazarlık atar babama ama olurunu genelde söylüyor.
Pazarlık atılması.
Hani oynayacağı yüz.
Bak.
Ne kadar eder? yüz on beş bence.
dört lira yirmi beş
Ha dört, evet yüz on beş.
dört, dört de yani.
yüz on beş.
dört yani. Sen diyorsun ki ne dört buçuk.
Ama dört buçuk diyor baba.
Yani şeyden olsa ha, demek yani kırkı da geçiyor bu.
beş. Neyi?
Kilosu.
yüz on beş mi geçiyor?
Evet.
Geçiyor ama bu dört buçuk dedi olur, hani ikramımız olur ama dört buçuk kabak. Tartıyla da veririm derse tartıyla da verecek.
Ya şimdi tamam da bak şimdi yani şeyle de olsa yani bak sen diyorsun ki ne dört buçuk diyorsun, bu dört milyar yani şu teke. Kilosuyla. otuz beşten yani. Çok yerden otuz ikiden otuz üçten de veren var
otuz beşten fazla da değil yok ya.
Yok otuz beşten fazla demiyor zaten.
da.
Demek o öyle açıklanmış.
Ya zaten otuz beşten değil otuz ikiye veren yer çok yani.
Abi beni reklam yapma.
Reklam yapmıyor.
Yok yok seni değil. Çekiyor ya abi ondan. Ben bir koyayım yani.
Ben onu yapmazsam olmaz.
Ne yok.
Müşteri seni nasıl tanıyacak?
Ne bileyim abi bak babam gelsin, babamla da bir anlaşın. İlla ki şimdi dört buçuk diyorsa
Ben şimdi bir tane daha var.
Baba gelsin, sen babayla görüşen mi?
indirim.
Bu şimdi arada arada
Ben bir
Yok abi şey, sabah getirdik, indirdik.
kalıyor.
Babam gitti devamını getirecek. Şöyle bir şey var. Birini aldın, ikincisini ikinciyi de alıyorsan illaki bir yardımcı olur.
ya şimdi mesela hayır, hayır benim benim bir komşum daha var.
Hani şimdi bunu aldığın fiyatla iki tane alıyorsan illaki kırar fiyatla.
Benim bir komşum daha var. Ben nereden alırsam o da benden alacak yani.
O da getirecek ya. Ha tabii abi bak etli de mal. Hocam bak mesela şu gök var.
Şeyden, hayır o tabii böyle almayacak da o da şunlar gibi alacak.
Ha, tek almayacaksın bak şu gök gerçekten iyi. Şu gök geç şey var ya içeri geçen desen elesini.
Doldurmuş hayvan kendini ya.
Aynen o vardır değil.
Şu arkasındaki de güzel. Şu arkadaki de güzel.
Hepsini tek tek tartmak ama belli malları tartıyor babam.
Git, git, git bak şurada, şurada buruk mezarlığın orada var.
Evet oraya gitti babam.
Bak, o da dört buçuk diyor ama bunu ikiye katlar.
Bilmiyorum. Orada da şey var, Ramazan abi gibi var. Onlar bizim hep köylümüz. Birlikte geldik.
Bilmiyorum hangisi?
Hadi Allah satı pazarı versin.
Teşekkürler abi.
Hangi köy?
Bekliyoruz. Aydınköy. Sile.